Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte balon patlatma.
Ben...
Balondan ne çıkarsa kafamızdan patlat.
Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla video bitmiş. O yüzden biz bir daha başladık.
Evet arkadaşlar, yerleri göstereyim bir saniye.
Yani arkadaşlar yerde tam gösterecekken video bitti.
Balonlar, nişastalar falan. Onu da arkadaşlar bu arada yükledim. Yükleyeceğim yani. Onu da
Arkadaşlar şimdi ben çekiyorum.
Zeynep çekiyor, hemen göstereyim.
Bu yere düşen arkadaşlar. Bunu göstereceğim inşallah. Üç.
Onun da kanalına abone olmayı unutmayın bu arada. Ne çıktı? Oha! Zeynep hep kötüler çıkıyor ya.
Arkadaşlar be!
Kürdan nerede lan?
Kürdancı millet diye düşecek üstüme diye korkuyorum. Burada.
Çok kötü olacaksın sana. Kaybeden sen olacaksın diye. Kafasının arkası bir de nişastalar.
Gerçekten mi?
Çok az, evet.
Makasla git istersen daha cümbürlek diye düşer. Daha cümbür...
Hadi çekil.
Hayır bunda daha cümbürlek diye düşer. Cümbürlek. Arkadaşlar.
Bana gelecek, biraz ilerle. <laughs> Ya geri değil, ileri.
<laughs>
Patlasana lan. Patlamıyor.
Arkasını çok tuttum.
Heyecan devam <laughs> ediyor.
<laughs> Patladı mı?
Patlayacak. Hayır.
Ay!
Arkadaşlar.
Patlamıyor mu?
Son duanı et. Hadi. Ben açasaya kadar da.
Tövbe tövbe. Bro, sana bro, bro. Hadi ya. At patladı mı? Dökülmedi bir şey. Minik bir şey var. Ver şunu be. Ay, tüh, dur aç iyice içini aç.
Açamıyorum ki.
Makas sok içine. Kalktın mı? Başka makasın yok mu senin ya?
Mutfak makasını alıp geliyorum ben. Azıcık patladı arkadaşlar ama çok az.
Ay şunu çıkarmayı unutmuşuz. Dur ben
Böyle fıstır diye çıktı ama.
pıs duruyor arkadaşlar. Ben pıstırmak istemiyorum. Böyle cümbürlek diye düşecek zannettim. Ama iyi. Allah bana yardım etti.
Video bitince. Evet.
Oha!
Bu makası getirdim arkadaşlar.
Öldüm arkadaş.
Ya düşüreceğim beni.
Aman aman Allah'ım bana bir şey olmasın.
Ay geldi.
Öldüm. Öldüm.
Hepsini de dökmedim arkadaşlar.
Arkadaşlar çok kötü oldum şu an. Ben elimi yüzümü kırıp geliyorum. Ay.
Kurula yerini sen.
Çıktı ya.
En kötüleri ona çıkıyor. Kışkırtma videosu da olabilir bu aslında arkadaşlar. Yeri gösteriyorum bu arada. Şöyle arkadaşlar masa berbat oldu, yer berbat oldu. Ama yani örtü serdiğimiz için bir şey olmuyor çok fazla. Evet ben karıştırıyorum. Son iki tane kaldı arkadaşlar.
Çektim mi Ela?
Çekiyorum. İnşallah hava çıkar.
Ya ölürüm yoksa ya.
Yoksa kışkırtma gibi olur bu Zeynep'e.
Bu ne?
Nişasta sonra dökeceğiz ders.
Of.
Hayır bana değil. Yaparsan bir de.
Bunun sonu kışkırtma olacak arkadaşlar.
Hepsinden koyalım.
Ay niye de arkadaşlar çok güzel patladı.
Çekiyorum. Kendi kendine aynayla konuşuyor arkadaşlar diye.
Aynen aynen söyle bana.
Ben bunu aldım.
Bir de bitiyor. Hadi.
Dört.
Gel. Nerede şey bu mutfak makası? Arkadaşlar hep bugün Ela şansı çıktı. Burada nişastayı Ela'ya da dökeceğim. Bunu bilin.
Hayır dökemezsin.
Niye?
Hava dökecek.
Bir şey olmadı. <laughs> Hadi çekmeme gerek yok arkadaşlar. Biri çıkacak.
Nohut çok kafasına acıtacak.
Arkadaşlar zaten ıslandım ıslan.
Mutfak makası nerede ya? Ha buradaymış.
<laughs> Arkadaşlar gördüm.
Ya yapma.
Oh.
Banyodan çıkmış gibi yani.
İnşallah.
Bir tane biraz daha açayım. Biraz daha açalım. Bir. Arkadaşlar kesiyorum şu an.
Bir dakika.
Hadi açıldı hadi.
Acımadı şu an. Aa! Oo, Türk kahvesiyle aa, şu an canım acımadı. Şanslıymışım Ela.
Yani çok azıcık ama kazanan benim tabii ki. Burada.
Ela, pabucu yarım çık dışarıya. Azıcık bir şey geldi.
Ağzımın içine girdi ya. Ah.
Pamuk atalım arkadaşlar. Kışkırtma.
Ona kışkırtma, baksana suratına.
Arkadaşlar nereye bana kışkırtma? En güzelleri bana yazmış.
Şu an kavga çıktı.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz ve kanalımıza abone olun. Lütfen. Aa, bunu iyice kesmemiş. Arkadaşlar Ela'ya kışkırtma.
Ah.
Arkadaşlar Ela'ya
Arkadaşlar abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bye bye.
görüşürüz.